Şimdi binanın dışından dairemizin içerisine geldik. Bu videoda kamera noktalarını sizlere göstereceğim. Şimdi kapının içerisinden girdik. Kameramızı tam kapının önüne koyuyoruz ve bir çekim yapıyoruz. Yani müşteriler sanki gerçekten nasıl eve giriş yapıyorsa kameralarımızı da aynı o noktalara koymamız gerekiyor. Devam edelim. Şimdi kapımızın içerisinden girdik ve salonu çekeceğiz. Salonu çekmek için kameramızı bu alana koyduğumuzda hem dubleks olan dairemizin merdivenlerini, hem banyo bölümünü, hem de salona uzaktan bakış açımızı aynı kare içerisinde 360 derece alabiliyoruz. Peki salonu böyle mi bırakacağız? Tabii ki de hayır. Arkadaşlar lütfen her odanın tam ortasından çekim yapın. Salonu sadece belirli bir uzaklıktan çekim yaparsanız müşteriler salonda gezmek isteyecektir, duvarlarını görmek isteyecektir, nerede ne var ona bakmak isteyecektir. O yüzden odaların, salonun, mutfağın yani gayrimenkulün her bölümünün lütfen ortasından çekim yapın. Burada orta bölümden çekim yaptığımızda çok sağlıklı bir sanal tur elde etmiş olacağız ve hotspotlara birazdan geleceğim. Hotspotları daha rahat bir şekilde ekleyebileceğiz. Son olarak en önemli nokta mutfaktan salona geçiş, salondan mutfağa geçiş. Şimdi salonun ortasından bir çekim aldık ve şimdi mutfağa çekeceğiz. Şimdi mutfağa çekmek için kameramızı direkt mutfağa girip orta bölüme koyarsak hata yaparız. O yüzden mutfak girişinin hemen önüne koyuyoruz ve mutfağa öncelikle bir giriş belirleyip ardından mutfağa giriyoruz. Buradan bir çekim alıyoruz ve mutfağa giriyoruz. Ortasından bir çekim daha alıyoruz. Artık hazırız. Haydi sanal tur oluşturalım.